Mini gel bakayım Mi. Gel. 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 Baba.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Antalya Akseki Gümüşdamla Mahallesi'nden herkese selamlar. Ben Uğur, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Bizleri soracak olursanız şükürler olsun. Çok çok iyiyiz. Dostlarım, bugün yine davara gidiyoruz. Malumunuz vakti geldi arkadaşlar. Artık tekeleri davarın içine bıraktık. Davarımız da kovulmaya başladı arkadaşlar. Hayırlısıyla inşallah. Bugün davar güdeceğiz arkadaşlar. İnşallah iyi bir video çıkar. Dostlarım, videolarımı beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın inşallah. Bol bol yorum, videolarımızı paylaşırsanız bizlere destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Dostlar, davar boşandı. Şimdi gidiyoruz. Birazdan davarın yayılacağı yerde vardığımız zaman inşallah Güzel görüntüler almaya çalışacağım. Köpeklerimiz de arkadan geliyor öyle. Onlar gelsin bakalım, gele dursun. Havada arkadaşlar birkaç gündür bayağı soğuktu. 2-3 gündür. Bugün güzel sıcak oldu. Yani dün veya dünden önceki günlerde falan bayağı güzel soğuk oldu. İnsan üşüyordu yani. Güneş vardı ama güneşin bir tesiri yoktu. Galiba doğuya falan kar yağmış. Bazı illere. Oraların soğuğu mu oluyordu artık neydi bilmiyorum. Bir de bizim bu Akdağ var arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz dağ. Oranın şeyi tipisi de böyle hava soğuk olduğu zaman buraya biraz daha fazla vuruyor. Şu an konuştuklarım da bilmiyorum. Rüzgarın sesinden anlaşılıyor mu anlaşılmıyor mu bilmiyorum da. İnşallah güzel çıkıyordur. Hayvanların bayağı yarıya varmadı ama büyük çoğunluğu kovuldu arkadaşlar. Yani yürüldüler. Şimdi saat 3 falan arkadaşlar. Aslında 4'te falan boşandırıyorduk davarı. 4'te falan boşandırıyorduk. Niye erken boşandırdık? Arkadaşlar erken boşandırdığınız zaman davarın kızgınlığı daha iyi şey yapıyor. Kızgınlığa daha iyi geliyor. Kızgınlığa gelsin geçiler diye erken boşandırdık. Davarın önüne geçeyim. Davarın önüne azarlayayım. Ben de kayınpeder de oraya çeşmeye su doldurmaya gitmişti arkaya. Dostlar davarın önüne geldim. Biraz davarın önünü salmamamız gerekiyor. Arkası biriksin diye. Tekelerde iş başında. Ay! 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 Bekleyin biraz arkanız toplansın. Dostlar davarın kovulması böyle kesik kesik olunca kuzlama vaktinde iyi olmuyor. Çok uğraşıyorsun. Ama hepsi bir anda böyle birkaç günde kuzlayıp bitse daha rahat oluyor.
Kesik kesik böyle kovulduğu zaman atıyorum Şubat 15'ten başlıyor. Yaylaya çıkana kadar, Hazirana kadar böyle birer, ikişer üçer, ikişer üçer kuzluyor. O zaman eziyetli oluyor. Hepsi bir anda kuzlayıp bitse oğlan hepsi de bir boy oluyor. Daha güzel oluyor. Yani kesik kesik olmasını tercih etmiyoruz ama tabii ki Allah'ın işi. Onlar nasıl istiyorsa öyle oluyor yani. Hayvanların şeyine kalmış, keyfine kalmış. Evet dostlar. Davar aşağıda yayılıyor. Yukarıya davar kaçmış 5-6 tane. Bunları sürmeye gidiyorum. Nereye gittiler? Bunları bulacağım. Aşağıdan görünüyorlardı ama buraya gelince kaybettim. Aha buradalar. Uş! Te Allah iyiliğini vere. Uş! Ben bunları süreyim. Aşağı indireyim dostlar. Kamerayla olmuyor çünkü. Bayağı da varmış. Kuş! Makara sıkar mı? Kuş! Metle! Kuş! Nasıl kaçıyorlar? Bak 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 bak. Hey! Hey sen! Hey hey! Hey hey! Hey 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 hey! Suçluları indirdik dostlar. Çağlacı var derdim. O değilmiş demek ki ya orada. Ha, ikisi mi var? İndiren gele mi? Neyse tanıyalım da şey olmazsa ben giderim. Bak Aktüş keçiyi gördüydüm oysa hiç aklımdan gitti. Çağla onu da gördüydüm de onu dedim belki yanlış görmüş. Aktüş keçi aklıma gelmezmiş. Hepsi. Hey. Hey.
Evet arkadaşlar, davar yayılmaya devam ediyor. Davar yayıldıktan sonra akşam olaraktan şurada davarın, bakın gösterdiğim yerde yatağı var. Oraya çıkıp orada yatıyor. Dostlar, tekelerimiz de maşallah iş başında. Şimdi size onları göstereyim. Hey! Teke! Teke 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 teke. Allah! Hey! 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 Koş! Hey! Davarı bırakınca tren gibi öyle gidiyor. Koş! Hey! Koş lan! Hey! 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 Koş! Hey! Bakın çevirdiğim yere bakın arkadaşlar. Hemen dönmüş yine. Hey! Te Allah iyiliğini versin senin. Meymanatsızı. Hey! Hey! Hey hey! Hey hey! Hey hey! Hesta! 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 Gel kocaman. Allah cezanı vermeye. Şşt, hey! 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 Hey hey! Hey hey! Hey! Hey!
<laughs> Dostlar, tekenin, şu kırsakar tekenin elinden aldı karasakar tekeyle göktüş teke geldi. Olaya müdahale ettiler hemen. Dostlar, o kırsakar tekeyi yeni getirmiştik. Yeni gelen tekelerin başında davar daha çok şey yapıyor, dönüyor. Yeni tekeye daha çok önüne geliyor davarlar. Bir tekenin etrafında mesela 5-6 tane keçi geliyor, onlara öbürkülerin önünden kaçıp ona saklanıyorlar. Onu da kovaluyorlar. Koş! Hey! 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 Hey hey! Hey hey! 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 Hey hey! Hey hey! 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 Koş! Hey! Hey! Hey hey! Hey hey! Sarı. Sarı. Ne haber oğlum? He? Sarı. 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 Aslan oğlum benim bu. Aslan oğlum. Arkadaşlar, Sarı'nın ayağının burasında böyle bir sil gibi bir şey çıktı. Buna ne yapacağımızı şöyle göstereyim. Burasında böyle bir ur gibi bir şey çıktı. Biz bunu geçen kayın iple burayı boğmuş. Bayağı düşecek gibi olmuştu. Yine büyüdü burasında. Dur lan. Bak. <laughs> Dur dur. Dur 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 dur. Tabii şu da geldi şimdi. Ona yaklaştım diye kıskanıyor. Onu boğacak diye şey yaptım. Koş! Hey!
Anladım. Koş. Hey. Hepsa. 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 Küs. Hey. Koş. Hey. Dostlar, akşam olmak üzere. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki yeni bir videoda inşallah görüşmek üzere. İnşallah videolarımı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hey! Hey!